İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Siranuş Sahakyan, uluslararası iddiaları reddedersek Azerbaycan'ın başarılarını meşrulaştırdığımız ortaya çıkar. Batı Azerbaycan kavramı politik bir araç ve tekrarlayan bir hata. Van Gölü canavarı efsanesi ortaya çıktı. Kozoluk köyü, Tarson dağlarında Ermeni dostu bir köşe. Syunik ikinci bir Artsakh olmamalı. ABD Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu, Bakü, Artsakh'ın Ermeni kültürel mirasını yok ediyor. Gomidas'ın yaşamı boyunca çekilen son fotoğraflar. Restorasyondan sonra Şuşi'deki Kutsal Amenapırgiç Kilisesi, Bakü yetkilileri tarafından gerçekleştirilen kültürel soykırımın canlı kanıtlarından biri. İnsan Hakları savunucusu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Ermeni savaş esirlerinin çıkarlarını temsil eden Siranuş Sahakyan, uluslararası iddiaları reddedersek Azerbaycan'ın başarılarını meşrulaştırdığımız ortaya çıkar, dedi. Azerbaycan'ın ısrarı üzerine sözde barış anlaşmasına tarafların uluslararası mahkemelerden iddialarını geri çekmelerini öngören bir hüküm konuldu. Nikol Paşinyan, anlaşmanın herhangi bir maddesinin her iki taraf içinde yükümlülükler oluşturduğunu, tek taraflı olmadığını belirtiyor. Bu ifade doğru mu? Yoksa teslim olma maddesi bir kez daha müzakerelerin olumlu bir sonucu olarak mı sunuluyor? Yukarıdaki soru Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Ermeni savaş esirlerinin çıkarlarını temsil eden Siranuş Sahakyan tarafından Panorama Röportajlar Pavyonu'nda yorumlandı. Röportajda dile getirilen tezlerin 3. bölümü aşağıdadır. Azerbaycan sahte iddiaları ayna görüntüsünde sunuyor. Yani Doğu Ermenistan mağdur olarak ayrımcı politikalarla ilgili bir dava açıyor ve vatandaşları Doğu Ermenistan Cumhuriyeti tarafından etnik kökenleri nedeniyle hiçbir zaman zulüm görmemiş, öldürülmemiş, işkence görmemiş olan Azerbaycan ise Doğu Ermenistan Cumhuriyeti'ne karşı benzer suçlamalarda bulunarak bu davayı ayna görüntüsünde sunuyor. Uluslararası Adalet Divanı Azerbaycan'ın önerilerini tamamen reddedip Ermeni önerilerini kabul etti. Sonuç olarak Doğu Ermenistan'ın 3 önerisinden ikisini geçerli kabul etti. Bu koşullar altında Azerbaycan'ın şikayetinin hacmi azaldı.
Yani şu anda iddiaların 3'te 2'si kabul edilemez olarak kabul edildi ve sadece 3'te 1'i kabul edilebilir olan Azerbaycan sahte iddiaları ayna görüntüsünde sunuyor. Bu iddianın soruşturma çerçevesinde tamamen reddedilmesi gerektiğinden eminim. Bu nedenle ilk düşüncem Azerbaycan'ın iddialarının asılsız olduğudur. İddiaları terk edersek Azerbaycan'ın başarılarını meşrulaştıracağımız ortaya çıkar. Başka bir deyişle Azerbaycan'ın Doğu Ermenistan'a yönelik saldırganlığını ve Azerbaycan askerlerinin Doğu Ermenistan'ın egemen topraklarına konuşlandırılmasını kabul edebilir buluyoruz. Sonuç olarak Artsakh'ın artık özerkliğe sahip olamayacağını ve Artsakh halkının geri dönüş hakkının var olmadığını kabul edebilir buluyoruz. Azerbaycan'ın her ne pahasına olursa olsun yasal platformlardan uzaklaşmaya çalışması bizim için barışın olamayacağının, anlaşmazlıkların barışçıl yollarla çözülmesine hazır olmadıklarının ve sürekli olarak askeri çözüm gibi kabul edilemez başka çözüm yöntemleri aradıklarının kanıtıdır. Azerbaycanlı tarihçi ve insan hakları savunucusu Arif Yunus, Batı Azerbaycan olarak adlandırılan ideolojiyi, tarihi çarpıtmayı ve bölgede yeni gerginlikler yaratmayı amaçlayan yapay bir siyasi araç olarak algılıyor. Ona göre Batı Azerbaycan terimi Ermenistan'ın Batı Ermenistan ve Büyük Ermenistan kavramları çerçevesindeki tarihsel ve hukuki formülasyonlarına bir yanıt olarak ancak 1990'larda ortaya çıktı. Ancak Azerbaycan'ın uydurduğu iddiaların aksine Batı Ermenistan, 28. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Woodrow Wilson'ın tahkim kararıyla 1920'de zaten tanınan tarihsel ve hukuki bir gerçektir. Bu karar Batı Ermenistan ile Türkiye arasındaki sınırı belirledi. Yunus'un analizine göre bugün bu sahte kavram olan Batı Azerbaycan yalnızca Azerbaycanlılar tarafından değil, aynı zamanda Türk yetkililer tarafından da bölgedeki nüfuzlarını derinleştirmek amacıyla kullanılıyor. Bu tür söylemler özellikle Zangezur koridoru konusunda Doğu Ermenistan üzerinde bir baskı aracı olarak da hizmet ediyor. Yunus, özetle tarih tahrifatı ve toprak iddialarına dayalı ideolojilerin bölgesel barışı tehdit ettiğini ve milletler arasındaki yapıcı diyalog fırsatlarını baltaladığını kaydediyor. Batı Ermenistan'da yıllardır tartışma ve efsane konusu olan Van Gölü canavarının hikayesi 31 yıl önce ortaya çıktı. 40 yıllık kariyeri boyunca doğru gazeteciliği ile tanınan Türk gazeteci Mehmet Çetin Güleç, yerel turizmi teşvik amacıyla 1993 yılında Van Gölü'nde bir canavarın ortaya çıkışı hikayesini kendisinin uydurduğunu açıkladı. Çetin Güleç, gölün su seviyesinin yükseldiği dönemde parlamento komisyonu kurulmasının görüşüldüğünü yazdı. Ancak kendisi milletvekili Zeki Ergezen'in konuyu ekolojik bir soru olarak değil, canavarın ortaya çıkışının bir sansasyonu olarak sunmasını önerdi. Kozoluk, bir zamanlar Ermenilerin yaşadığı Kilikya Ermenistan'daki Mersin'in Tarsun ilçesindeki dağ köylerinden biridir. Tarsun'un 8 saat kuzeyinde bulunan Kozoluk, meyve bahçeleri ve özellikle ceviz ağaçlarıyla öne çıkıyordu. 1909 katliamından önce burada yaklaşık 80 Ermeni ailesi vardı. 1915'e gelindiğinde bu sayı 40'a düşmüştü ve bunların 30'u Protestandı. Köyde hem apostolik ve hem de Protestan kiliseleri vardı. Apostolik Ermenilerin kutsal mekanı Surp Sarkis Kilisesi'ydi. Bugün Kozoluk, Ermeni halkının eski varlığına ve manevi yaşamın zengin geçmişine sessiz bir tanıklık ediyor. Artsakh Ulusal Meclisi Milletvekili Metakse Hagopyan, Doğu Ermenistan ve Artsakh'ın mevcut yetkililerinin en başından beri Ermeni karşıtı bir mantıkla hareket ettiğini ve Ermeni devlet yapısını ve kimliğini kademeli olarak yok ettiğini belirtiyor. Ona göre yetkililerin kışkırtıcı politikası nihayetinde binlerce kurban, savaş esiri ve Artsakh'ın parçalanmasıyla sonuçlanan 2020 savaşına yol açtı. 2022'de Prag'da Nikol Paşinyan Artsakh'ın Azerbaycan'a ait olduğunu alenen kabul etti ve Eylül 2023'te Aliyev'in saldırısı sırasında yetkililer hiçbir direniş göstermedi ve bu da Artsakh'ın tamamen boşaltılmasına yol açtı. Sünik'teki topraklar halkın katılımı ve kontrolü olmadan Azerbaycan kontrolüne devrediliyor. Son zamanlarda açık sınırlar sonucunda düşman topraklarında iki küçük çocuk belirdi. Metakse Hagopyan ayrıca Ermeni kilisesine karşı yürütülen siyasi kampanyayı, Patrik'in itibarsızlaştırılmasını ve Artsakh'tan yerinden edilenlere yönelik propagandayı vurguluyor. Sünik ikinci bir Artsakh olmamalı. Ermeni kilisesi kimliğin bir sütunu olarak korunmalı ve Artsakh Ermenilerinin hakları hem içeride hem de dışarıda korunmalıdır. Hagopyan şu sonuca varıyor. Bu sadece hükümete karşı değil. Bu devletin kuruluşu için bir mücadeledir. Son yıkımı beklememeliyiz. Hemen harekete geçmeliyiz.
Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Dini Özgürlük Komisyonu 5 Haziran'da Azerbaycan hakkında çevrim içi bir duruşma düzenledi. Toplantı Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Dini Özgürlük Komisyonu Başkanı Stephen Schneck ve bu yapının komiseri Vicky Hartzler tarafından açıldı. Duruşmaya ayrıca Massachusetts Amherst Üniversitesi Tarih Profesörü Audrey Alstad, Forum 18 Haber Servisi Editörü Felix Corley, Kafkas Heritage Watch kıdemli araştırmacısı Husik Hulyan, bağımsız gazeteci ve Free Voices Kolektif kurucu ortağı Arzu Geybulla da katıldı. Duruşmada Azerbaycan'daki dini özgürlük durumunun endişe verici olmaya devam ettiği belirtildi. Diğer şeylerin yanı sıra Azerbaycan yetkilileri bölgeyi geliştirirken ve Ermeni kültürel mirasını yok ederken Artsakh'taki dini alanları tehdit altında olduğu vurgulanarak Artsakh ele alındı. Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Dini Özgürlük Komisyonu'nun 2025 yıllık raporunda ABD Dışişleri Bakanlığı'nın Azerbaycan'ı dini özgürlüğün ağır ihlalleri için özel bir izleme listesine eklenmesini önerdiği belirtilmelidir. Tarihi materyaller araştırmacısı Hajak Silekanyan Facebook sayfasında şunları yazdı. Gomidas'ın yaşamı boyunca çekilen son fotoğraflar. 1. 6 Ocak 1917 İstanbul, Şişli, Türk Askeri Psikiyatri Hastanesi. Eski öğrencileri üstadı ziyarete geldiler. Fotoğraf Gomidas'ın 1916'dan beri bulunduğu İstanbul'un Şişli semtindeki Labe Askeri Psikiyatri Hastanesi'nde çekildi. 2. Yaşam ve Sonsuzluğun Kavşağında. Paris, Ekim 1935. Villejuif Psikiyatri Hastanesi'nin odalarından birinde. Gomidas Vartabed, Batı Ermenistan ve dünyanın büyük bir değeridir. Şuşi'deki Kutsal Amenapırgiç Kilisesi restorasyonundan sonra. Bu fotoğraf Azerbaycan'ın devlet düzeyinde gerçekleştirdiği kültürel soykırımın en açık kanıtlarından biridir. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.